Sevgili dostlar, hepinize içten sevgi ve selamlar. Bu hafta özel bir hafta çünkü bu hafta Pentekost Bayramı'nı kutluyoruz. Bildiğiniz gibi Pentekost günü Kutsal Ruh'un İsa Mesih'i takip eden kişilerin üzerine indiği gün ve kilisenin kurulduğu gün. Kilisenin insanlık tarihindeki ilk günü Pentekost günüdür. İsa Mesih çarmıha gerilmeden önce öğrencilerine sevgiyle dolu harika bir vaat vermişti. Onlara şöyle demişti: Ben de babadan dileyeceğim. O sonsuza dek sizinle birlikte olsun diye size başka bir yardımcı, gerçeğin ruhunu verecek. Dünya onu kabul edemez. Çünkü onu ne görür ne de tanır. Siz onu tanıyorsunuz. Çünkü o aranızda yaşıyor ve içinizde olacaktır. Sizi öksüz bırakmayacağım. Size geri döneceğim. İsa Mesih kendisini takip edenleri öksüz bırakmayacağını, onlara sonsuza dek yardımcı olacak gerçeğin ruhunu, kutsal ruhu vereceğini vaat ediyor. Ve Mesih'in bu sözleri, sizi öksüz bırakmayacağım demesi, aslında kendi takipçilerinin ne kadar yakından, ne kadar şefkatle, ne kadar samimi ve içten bir yürekle sahiplendiğini gösteriyor. Bir anne öz evladından ayrılırken, bir baba öz evladına veda ederken neler hissederse İsa Mesih de öğrencilerine karşı aynı şeyi hissediyor. Sizi öksüz bırakmayacağım, size geri döneceğim diyor. Nasıl geri dönecek? Gerçeğin ruhu aracılığıyla, kutsal ruh aracılığıyla, sonsuza dek onlarla birlikte olması için vereceği yardımcıyla onlara geri dönecek. Ve başka bir yerde demişti ki kutsal ruh şu anda aranızda yaşıyor ve içinizde olacak. İsa Mesih bu vaadi verdikten sonra göğe alındı ve aradan 50 gün kadar geçtikten sonra Pentekost gününde bu vaat gerçekleşti. O gün İsa Mesih'in bütün öğrencilerinin üzerine kutsal ruh indi. O günden beri kutsal ruh bu dünyada etkindir ve Mesih'in kilisesinde çalışmaktadır. Ama daha da önemlisi İsa Mesih'e Rab ve kurtarıcı olarak iman eden herkes de kutsal ruh yaşamaktadır. İncil'den bir iki ayet okumak istiyorum bununla ilgili olarak. 1. Korintliler 12. bölüm 13. ayette der ki, ister Yahudi, ister Grek, ister köle, ister özgür olalım. Hepimiz bir beden olmak üzere aynı ruhta vaftiz edildik ve hepimizin aynı ruhtan içmesi sağlandı. Bu o kadar muhteşem bir vaat ki insanlar arasında hiçbir ayrım gözetmeden İsa Mesih kim olursa olsun, Nereden gelirse gelsin, nasıl bir geçmişe sahip olursa olsun, kendisini iman yoluyla kabul etmiş olan herkese aynı kutsal ruhu vermiştir. Romalılar'da 5. bölüm 5. ayette der ki, umut düş kırıklığına uğratmaz. Çünkü bize verilen kutsal ruh aracılığıyla Tanrı'nın sevgisi yüreklerimize dökülmüştür. Bu da gerçekten muazzam bir ayet değil mi sevgili dostlar? İsa Mesih'e ait olan kişilerin yüreklerine kutsal ruh aracılığıyla Tanrı'nın eşi benzeri olmayan, tükenmeyen, azalmayan, değişmeyen muhteşem sevgisinin dökülmüş olması. İsa Mesih bizlere kutsal ruhunu vererek bizlere aslında verilebilecek en büyük, en değerli, en kıymetli armağanı vermiş oldu. 2. Korintliler 1. bölüm 22. ayette de şöyle diyor. O bizi mühürledi. Güvence olarak da yüreklerimize kutsal ruhu yerleştirdi. Hamdolsun. Şimdi diyeceksiniz ki ya bunlar aslında bizim hepimizin bildiği ve okuduğu ayetler. Ve belki gerçekten bazılarımız, şu anda beni dinleyen bazılarımız bu ayetleri biliyoruz. Ama ilk imanlılar arasında bu temel gerçekleri bilmeyenler ya da bunu sadece akıllarıyla bilenler ama ne anlama geldiğini kavrayamayanlar vardı. Hayatımın bir döneminde ben özel ders verirdim ve ders verdiğim öğrencilerde yaşadığım en büyük sıkıntı şuydu. Beraberce oturup güzel güzel ders çalışırdık. Dersi iyice anlamalarını sağlardım. Anladıklarından emin olurdum ve zaten aslında zeki insanlar da anlıyorlardı. Ama gelecek hafta bir bakardım, bir hafta önce yaptığımız dersi unutmuşlar. Ne olurdu? Hayda yeniden başlardık aynı şeylere. Neden? Çünkü dersi anladılar ama hafta içerisinde üzerinde düşünmedikleri için kavrayamadılar. Kavrayamadıkları için benimseyemediler. O ders hayatlarının bir parçası haline gelmedi. Dersi anlamışlardı ama benimsememişlerdi ya da özümsememişlerdi. İlk Hristiyanlar da kutsal ruhun kendilerinde yaşadığını biliyorlardı. Çok temel bir gerçekti bu. Ama bakın Elçi Pavlus o gün Korint Kilisesi'ne şöyle soruyor. Tanrı'nın tapınağı olduğunuzu, Tanrı'nın ruhunun sizde yaşadığını bilmiyor musunuz? Bunu İncil'den 1. Korintliler 3. bölüm 16. ayetten okudum. Bilmiyor musunuz diye soruyor. Bakın o kadar önemli, mühim ve temel bir gerçek ki bu. Tanrı'nın ruhunun, kutsal ruhunun bizlerde yaşıyor olması o kadar önemli bir ders ki. Düşünün, hayatımızda çok önemli birisi var. Her an bizimle beraber, bizi sonsuza dek bırakmayacak. Ama sanki o günkü Korintli imanlılar böyle biri yokmuş gibi yaşıyorlardı.
Düşünün, evinize bir konuk geliyor. İsa Mesih'e iman ediyoruz, kapıyı ona açıyoruz. Hoş geldin, sefalar getirdin diyoruz. Ama sonra konuğumuzu oturma odasında tek başına bırakıp kendi hayatımıza dönüyoruz. Tanrı sonsuza dek bizimle birlikte olması için bize kutsal ruhunu verdi. Ve bu gerçek bizi kökten değiştirdi. Çünkü kutsal ruh aracılığıyla yeniden doğduk. Kutsal ruh aracılığıyla eski hayatımıza veda ettik ve yepyeni bir hayata kavuştuk. Kutsal ruh sonsuza dek bizimle birlikte olacak. Tanrı'nın bize verebileceği en değerli armağan kutsal ruh. Kutsal ruh İsa Mesih'i imanla kabul etmiş olan her insanda yaşar. Artık ben ben değilim. Tanrı'nın tapınağıyım. Biraz önce okuduğumuz ayete göre artık siz siz değilsiniz. İçinizde Tanrı'nın ruhu yaşıyor. Bunun için de sizler eğer İsa Mesih'i kabul ettinizse Tanrı'nın tapınağısınız. Hepimiz canlı, yürüyen, konuşan, oturan, kalkan birer Tanrı tapınağına dönüştük. Çünkü Tanrı'nın ruhu bizzat kendisi bizlerde, içimizde yaşıyor. Biraz önceki ayetten daha sonra Elçi Pavlus aynı soruyu tekrar soruyor Korintli imanlılara. Ve diyor ki bedeninizin Tanrı'dan aldığınız ve içinizdeki kutsal ruhun tapınağı olduğunu bilmiyor musunuz? Ve şöyle çok önemli küçük bir cümle ekliyor. Kendinize ait değilsiniz. Demek ki bu çok önemli bir gerçek. Bunu yalnızca duymaları değil, iyice benimsemeleri gerekiyor. Sevgili dostlar, eskiden biz tek başımızaydık. Kendimize aittik. Düşüncelerimiz sadece bizim düşüncelerimiz. Hayallerimiz sadece bizim hayallerimiz. Yaptığımız ve söylediğimiz şeyler sadece bize ait. Kendi adımlarımızı atardık, kararlarımızı alırdık, geleceğimizle ilgili planlar yapardık. Ama artık böyle değil. Artık hiçbir zaman tek başımıza değiliz. Ne zaman ki kutsal ruh gelip bizim hayatımıza, yüreklerimize yerleşti, o andan başlayarak her an kendisi bizimle birlikte. Ve daha da önemlisi sonsuza dek bizimle birlikte. Artık hiçbir zaman tek başımıza değiliz. Ne kadar harika ve muazzam bir gerçek bu. Her zaman düşüncelerimize, hayallerimize, yaptıklarımıza, söylediklerimize ortak olan gerçek biri var. Hamdolsun. Kutsal Ruh.
Bizler artık kendimize ait değiliz. Hayallerimiz bize ait olmamalı. Düşüncelerimiz bize ait olmamalı. Eylemlerimiz bize ait olmamalı. Artık hayatımızda bencilliğe, ben merkezciliğe yer olmamalı. Çünkü bende, benden çok daha büyük birisi yaşıyor. Tanrı'nın kutsal ruhu yaşıyor. Hepimizde. İsa Mesih'e iman eden her insanda cinsiyeti, milliyeti, geçmişi, soyu, ırkı ne olursa olsun İsa Mesih'e iman eden herkes de Tanrı'nın kutsal ruhu yaşıyor. Bizde artık bizden daha büyük birisi yaşıyor. Ne muhteşem bir gerçek değil mi? Şimdi düşünelim, size birisi gelse ve dese ki ya bak ben hayat boyu senin yardımcın olacağım. Her konuda karşılıksız olarak sana yardıma hazırım. Sevgimi, gücümü, desteğimi, bilgimi sen ne zaman dilersen vermeye hazırım. Ne yaparız? Çok şaşırırız. Böyle bir kişiyle, böyle bir insanla karşılaşsak. Dönüp ona şaşkın şaşkın bakarız değil mi? Bu adam hasta mı diye düşünürüz, iyi mi diye düşünürüz, ne oluyor böyle diye düşünürüz. Sonsuzluklar boyunca birisinin kendisini bize yardımcımız olarak sunması ne kadar müthiş bir özveri örneği, öyle değil mi? Ne kadar büyük bir fedakarlık. Tanrı'nın bize yardımcı olarak bizzat kendisini, kendi ruhunu vermesi ne kadar olağanüstü bir gerçek. Tanrı'nın bizim yardımcımız olmaya razı olması, onun ne kadar büyük bir tevazu gösterdiğini ortaya koyuyor. İsa Mesih'in Tanrı'yla eşit olduğu halde kul özünü alıp insan benzeyişinde bu dünyaya gelmesi, hepimiz için çarmıhta canını feda etmesi, akıl almaz, muhteşem bir alçak gönüllülük örneğiydi. Kutsal ruhunda yine Tanrı'ya eşit olduğu halde bizim içimizde yaşamaya, bize yardımcı olmaya razı olması ne kadar muhteşem bir alçak gönüllülük örneği. 1. Yuhanna 4. bölüm 13. ayette der ki, Tanrı'da yaşadığımızı ve onun bizde yaşadığını bize kendi ruhundan vermiş olmasından anlıyoruz. Kutsal ruh sayesinde demek ki sadece Tanrı bizde yaşamıyor, biz de Tanrı'da yaşıyoruz. Tanrı yalnızca kendi varlığını bizim içimize yerleştirmekle kalmadı, bizi de kendi varlığının içerisine yerleştirdi. Tanrı bizde yaşıyor, biz de böylece Tanrı'da yaşıyoruz. Kutsal ruh sayesinde hamdolsun. İçimizde bizzat Tanrı'nın kendisinin yaşaması bizi başka herkesten ne kadar farklı kılıyor değil mi sevgili dostlar? <clears throat> Tabii ki bu bizden kaynaklanan bir şey değil. Bu ondan kaynaklanan bir şey. Bu bizim yüceliğimiz değil, bu onun yüceliği. Hamdolsun. Yine 1. Yuhanna 4. bölüm 4. ayette diyor ki, çünkü sizde olan dünyadakinden üstündür. Romalılar 8. bölüm 37. ayette der ki, ama bizi sevenin aracılığıyla bu durumların hepsinde galiplerden üstünüz. Başka insanların zenginlikleri olabilir ama bizde Tanrı'nın kendisi yaşıyor. Başka insanların üstün eğitimleri olabilir ama bizde Tanrı'nın ruhu yaşıyor. Başka insanların müthiş evleri, konakları, konutları olabilir ama bizler Tanrı'nın konutuyuz. Başka insanlar bu dünyada büyük zaferler kazanmış, tarihe galipler olarak adlarını yazdırmış olabilir. Ama biz galiplerden dahi üstünüz. Tanrı'nın bize İsa Mesih'te bağışladığı yüce ruh aracılığıyla ne büyük bir zenginliğe, ne büyük bir doluluğa, ne büyük bir üstünlüğe sahip olduğumuzu görelim. Sevgili dostlar, bu aslında Pentekost bayramını neden kutladığımızı bize gösteren gerçektir. Şimdi benim sevdiğim bir benzetme var bunu anlatmak için aslında. Bir dilenci varmış, sokakta yaşıyormuş, başını sokacak yeri yokmuş, üstü başı dökülüyormuş, kimsesi yokmuş, yiyeceği de yokmuş, parası da yokmuş. Gün gelmiş amcası ölmüş. Kendisine çok sayıda mal varlığı ve para kalmış. Herkes dilenciyi aramaya başlamış. Onu arayacaklar, haber verecekler ama bir türlü bulamamışlar. Kendisine haber verememişler. Dilenci aslında zengin, varlıklı ama bundan habersizmiş. Hala dilenmeye, sokakta, soğukta titremeye ne yazık ki devam etmiş. Bazen bizler de İsa Mesih'i takip eden kişiler olarak, onun öğrencileri olarak böyle yaşıyoruz. Kutsal ruha sahip olduğu için, içinde kutsal ruhu taşıdığı için ne kadar büyük bir hazineye sahip olduğunu bilmeyen bir kişi böyle bir dilenciye benziyor. Öyle değil mi sevgili dostlar? İncil'de Galatyalılar 3. bölümde 1. ayetten başlayarak şöyle diyor. Ey akılsız Galatyalılar, sizi kim büyüledi? İsa Mesih çarmıha gerilmiş olarak gözlerinizin önünde tasvir edilmedi mi? Sizden yalnız şunu öğrenmek istiyorum. Kutsal ruhu yasanın gereklerini yaparak mı yoksa duyduklarınıza iman ederek mi aldınız? Bu kadar akılsız mısınız? Ruhla başladıktan sonra şimdi insan çabasıyla mı bitirmeye çalışıyorsunuz?
Galatya topluluğu da biraz Korint topluluğuna benziyor, değil mi? İsa Mesih'i kabul ediyorlar, kutsal ruh ile iman yolculuklarına başlamışlar. Kutsal ruhun gücünü, mucizelerini, bereketlerini, doluluğunu görmüşler. Göksel kudretleri tatmışlar. Ama artık kendi çabalarıyla devam ediyorlar. Sanki tek başlarınaymış gibi devam ediyorlar. Kutsal ruhun hazinelerini gördükten sonra dilenci yaşamına adeta geri dönmüşler. Ne kadar acı. Demek ki yalnızca bireysel Hristiyanlar değil, kiliseler bile toptan kutsal ruhun içlerinde, aralarında yaşadığını unutabiliyormuş. Bu gerçeği gözden kaçırabiliyor. Kutsal ruh hala Galatyalılarda yaşıyordu. Ama Galatyalı Hristiyanlar kutsal ruh ile yaşamıyorlardı. Kutsal ruh sadece ilahiyatlarında kalmıştı. Hayatlarının bir köşesine itilmişti. İçimizde yaşayan kutsal ruh sayesinde ne büyük bir hazineye sahip olduğumuzu gözden kaçırmak çok kolay. Bu nedenle sevgili dostlar, Elçi Pavlus Hristiyanların bu gerçeği görebilmeleri için yürek gözlerinin aydınlanmasını diliyor. Ve şöyle dua ediyor. Efesliler 1. bölüm 18. ve 19. ayetlerden. Onun çağrısından doğan umudu, kutsallara verdiği mirasın yüce zenginliğini ve iman eden bizler için etkin olan kudretinin aşkın büyüklüğünü anlamanız için yüreklerinizin gözleri aydınlansın diye dua ediyorum. Elçi Pavlus böyle dua ediyor çünkü Hristiyanların çoğu ne yazık ki kutsal ruhun kudretine dayanmadan yaşıyor. İman hayatlarını kendi güçleriyle sürdürmeye çalışıyorlar. Kutsal kitabın buyruklarını kendi akıllarıyla ve kendi güçleriyle yerine getirmeye çalışıyorlar. Kutsal ruhun gücüne muhtaç olduğumuz halde eğer onun gücüne dayanmadan yaşamaya kalkarsak asla Tanrı'yı hoşnut edemeyiz. Rabbin ruhu içimizde, Rabbin meshedişi üzerimizde, Rabbin varlığı yüreğimizde, Rabbin kudreti bedenlerimizde. Sadece bunu görebilmek için yürek gözlerimizin aydınlanması ve aydınlık kalması gerekiyor. Sevgili dostlar, bu dua aslında benim yüreğimin de dileği. Kendim için de, sizin için de. Rab bizlerde aydınlık gözler versin, yürek gözlerimizi aydınlatsın ve aydınlık tutsun. Sevgili dostlar, bu Pentekost döneminde Rabbimiz hepinizi sevgisiyle kucaklasın ve kutsal ruhuyla doldursun. Esen kalın, sağlıcakla kalın.